Dünyayı yöneten bir canlı var. Ne hükümet, ne Elon, ne yapay zeka, uçan, tüylü, minik bir varlık. Arı, şaka yapmıyorum. Eğer yarın sabah uyanıp arılar yok oldu diye bir haber alsan, insanlık en fazla 4 yıl yaşar, tarım ekosistem çöker, açlık başlar, kaos çıkar. Arılar şu an sessizce, hiç fark ettirmeden bu gezegeni ayakta tutuyor. Ama bu sadece hikayenin iyi tarafı. Çünkü arılar sadece bal yapmaz, arılar savaşır. Zehir üretir, birbirlerini öldürür, şifreli danslarla iletişim kurar, hatta bazı türleri köle ticareti yapar. Evet, yanlış duymadın. Bu video bittiğinde arılar hakkında bildiğin her şey çöpe gidecek. Hazır ol, çünkü beynini yakmaya başlıyorum. Arılar bal yapar, evet. Ama bu onların en sıradan özelliği, o meşhur altıgen petekleri var ya, hani şu simetri hastalarını tatmin şekiller, onlar sadece güzel değil, mühendislik harikası. Petek gözleri öyle bir açıyla, öyle bir hassasiyetle yapılmış ki en az bal mumu harcanarak en fazla bal depolanıyor. Yani bu minik yaratıklar inşaat mühendisliğini bizden daha önce çözmüş. Şimdi dur, daha yeni başlıyoruz. Arıların beyninde sadece 1 milyon kadar nöron var. İnsanda bu sayı 86 milyar. Ama bu minicik beyinde arılar renkleri ayırt edebiliyor, yüzleri tanıyabiliyor, hatta basit matematik işlemleri yapabiliyor. Bilim insanları bazı bal arılarına toplama ve çıkarma öğretti. Evet, gerçekten renklerle şifreli eğitim verildi ve bu arılar doğru cevabı öğrenip uyguladı. Yani senin 4 işlem yapamayan arkadaşın varsa, üzgünüm ama bir arı kadar zeki olmayabilir. Daha bitmedi. Arılar iletişim kurarken konuşmazlar, bağırmazlar, dans ederler. Arı dansı diye geçen bu şey tam bir zihin patlaması. Bir arı, bir çiçek kaynağı bulduğunda kovana dönüyor ve diğer arılara şurada çok sağlam nektar var diye dans ediyor. Ama bu dans öyle kıvır kıvır oynamak değil. Açıyla, ritimle, yönle mesaj veriyor. 20 metre doğuya git, 40 derece dön, orada çiçek var gibi, GPS gibi çalışıyor. Arılar bir nevi sis. Ama şimdi tatlı kısımlara geçelim. Gelelim işin karanlık tarafına. Arılar masum değil, kolonilerini korumak için ölebilecek kadar fanatikler, bildiğin intihar bombacısı gibi. Bir arı seni soktuğunda ölür. Neden? Çünkü iğnesi senin derine saplandığında çıkarken iç organlarının bir kısmını da dışarı çıkarır. Yani seni sokmak onun için ölüm fermanı ama sırf kovanı korumak için bunu yapıyor. Düşün, sen çalıştığın şirket için kendini feda eder miydin? Arı yapıyor. Ama daha da ilginci, bazı arılar düşman kovana sızmak için casusluk yapıyor. Koku değiştiriyorlar. Normalde her arının kendi kolonisine özgü bir kokusu var. Ama bazı hırsız arılar gizlice o kokuyu taklit ediyor, düşmanın yuvasına giriyor, balı çalıyor. Bazen yakalanıyorlar ve ölümüne dövülüyorlar. Kovan içinde mafya tarzı infazlar oluyor. Hatta bazen kraliçe arılar bile öldürülüyor.
Evet, doğru duydun. Arı kraliçesi doğduğunda, kovanda başka bir kraliçe varsa, ya onu zehirliyor ya da düelloya giriyorlar. Kazanan kraliçe, kaybedeni parçalıyor. Kraliçe olmak kolay değil. Kraliçelik resmen kanlı bir taç. Şimdi sıkı dur. Bazı arı türleri köle arı kullanıyor. Özellikle yaban arılarında bu durum çok yaygın. Mesela denilen tür, başka arıların kovanına sızıyor, yumurtasını bırakıyor, sonra gidiyor. Ev sahibi arı o yumurtaya bakıyor, onu besliyor, büyütüyor ama o çıkan yavru kendi ailesini öldürüyor. Sonra da o kovandaki diğer arılar ona çalışmaya devam ediyor. Yani doğrudan kölelik. Bu bir arı ama bildiğin sosyopat. Hatta bazı arı türleri başka kovanlara saldırıp o koloniyi ele geçiriyor. İçerideki arıları ya öldürüyor ya da kendine hizmet ettiriyor. Bu of Thrones değil, bu doğal ve arılar taht savaşlarını çok ciddiye alıyor. Katil arı diye haberlerde duymuşsundur belki. Bunlar şehir efsanesi değil. Özellikle Afrika bal arısı türü tam anlamıyla ölüm makinesi. Normal bal arısından çok daha saldırgan, çok daha organize. Eğer birini tehdit olarak algılarlarsa sürüler halinde saldırıyorlar ve saniyeler içinde yüzlerce iğne yiyebilirsin. Bir arı seni sokarsa bu seni öldürebilir. Ki bunu yaşayan insanlar oldu. Gerçek olaylar bunlar. Bilim insanları bu türü Amerika'ya getirdiğinde işler kontrolden çıktı. Hibrit arılar oluştu ve kontrol edilemez hale geldiler. Ve bu arılar düşman kovandaki larvaları bile öldürüyor. Sadece tehdit değil, nesil bırakmamak için çocuklara kadar iniyorlar. Arılarda merhamet yok. Savaş varsa tam savaşa giriyorlar. Arılar şu an dünya ekonomisinin %35'inden sorumlu. Bal satışı değil bu, tozlaşma hizmeti. Yani tarlada yetişen her üç şeyden biri arılar sayesinde oluşuyor. Kahvaltıdaki meyve suyu, çikolata, kahve, fındık, sebze, arı yoksa bunlar da yok. Ve kötü haber, arılar giderek azalıyor. Çünkü pestisitler, iklim değişikliği, kovan hastalıkları, kentsel yapılaşma hepsi arıların sonunu hazırlıyor. 2006'dan beri denen bir olay var. Arılar topluca kayboluyor. Gidiyorlar ve geri gelmiyorlar. Koloniler çökmeye başladı. Bu bir uyarı aslında. Ama çoğu insan farkında bile değil. Şimdi videonun başına dön. Arı dediğin şey sadece çiçekten çiçeğe uçan minnoş bir canlı mı? Hayır. O bir mimar, asker, casus, dansçı, matematikçi, kraliçe katili ve bazen de köle efendisi. Küçücük bedeninde koca gezegenin dengesini taşıyor. Gördüğünde kaçma, vurma, korkma, saygı duy, çünkü o senin yediğin her lokmanın arkasındaki görünmeyen işçi olabilir. Ve kim bilir, belki seni izliyordur.